Hop. Dur dur. Silahın olduğuna göre sigaran da vardır senin. Sakızın da yoktur Allah bilir. Niye yalan söylüyorsun? Ha?
Ali, gene rahatsız mı ediyorsun ağabeyini?
Yok bir şey Rüstem dayı, yok bir şey. Adaşla sabah sohbeti yapıyorduk. Değil mi Ali?
Teşekkür ettin mi ağabeyine? Mehmet Ali, dün gece neydi o polisler falan? Gerçi apartmanımızda senin gibi bir aslan oturduğu sürece hiçbir şeyden korkmuyoruz ama bu defa bayağı bir bağırış çağırış oldu.
Öyle deme Rüstem dayı, öyle deme. Ben bela mıknatısı gibiyim. Nerede bela olsa beni buluyorlar. Siz yine de kapınızı pencerenizi iyi örtün. Hadi eyvallah. Ali, akşam erken gelirsem birlikte penaltı çalışırız, tamam mı?
Hadi şunları dağıtalım.
Sanki onu vuracaktım. Tır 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 vır vır vır. Dedem de her şeyi yollamış. Bir kamyon dayamadığı kalmışmış. Kickbox.
Amca, sen bütün gün burada duruyorsun. Şu resme bir bak bakalım, bu adamı tanıyor mu?
Benim gözlerim görmez ki kızım. Amayım ben.
Aman tüh be. Ben de kime sordum. Affedersin amca.
Önemli değil kızım. Nereden bileceksin ki?
Allah kahretsin.
Ne oldu kızım?
Yok bir şey amca. Herkes doğru söylüyordu. Koca şehirde ben nasıl bulacağım onu?
Kimi arıyorsun ki?
Kocamı.
Kocanı mı?
Hı.
Niye?
Kaçtı çünkü.
Ne yaptın ki adama?
Ha ben ne yapacağım adamı, herkes bana bunu söylüyor. O terk etti beni. Ama var ya, 100 yılda sürse bulacağım o iti.
Bazen 100 yılda geçse bulamazsın aradığını.
Ben onu bulup namusumu, onurumu düzeltmezsem eğer... yaşamışım fark etmez.
Neyse, şansın bol olsun kızım.
Sağ ol amca. Sen de bir simit ver bakalım. Şehir simidi nasıl oluyormuş?
Hayrola bacım? Bir sıkıntın mı var?
Yo.
Sen bilirsin. Bir sıkıntın varsa yardım edelim dedik.
Ağalar. İstanbul'da buradan başka kalabalık nere var?
Sen nereye gideceksin bacım?
Bilmem ki. Ben bu adamı arıyorum.
Dur bakayım. Ben sanki bu adamı bir yerde gördüm buralarda. Şşş, gördük değil mi lan?
Tabii.
Erkan. Çolakoğullarından Erkan.
Tabii ya. Erkan bu, Erkan. Dün bizim bakkalın önünde tanıştık ya.
Ana. Sizin bakkal nereye? Beni de götürür müsünüz oraya? Allah rızası için ayağıma kara sular indi bütün gün onu aramaktan. Ha? Param da var.
Bilmem ki. Bizim çok işimiz var buralarda.
Yapmayın ağalar. Allah rızası için hayat memak meselesi. Ben ta nerelerden geldim.
Ne dersin? Kırmayalım şu bacıyı. Götürelim ha. Hem baksana çok önemliye benziyor.
Hadi ağalar. Ne olur hadi.
İyi de toplantı ne olacak?
Ne toplantısı oğlum ya?
Bizim şirketteki toplantı. Katılmazsak çok para kaybederiz sonra.
Doğru söylüyorsun. Çok para kaybederiz. Çok.
Para mı? Ha ha ha. Al işte. Yetmez mi?
Yo, olmaz bacım. Bunun için senden para alamayız. İnsanlık öldü mü?
Sağ olun ağalar. Ne iyi insanlarmışsınız siz. İstanbul'da herkes kötü dediydiler. Sizin gibi delikanlılar da varmış meğer.
Hadi. Hadi gelin de şuradan bir taksi çevirelim. Acele edelim de adam kaçmasın. Neydi adı?
Erkan. Çolakoğullarından Erkan. İtin oğlu Erkan.
Sen hiç uslanmayacak mısın Memoli? Çok şanslısın. Sol kolu sıyırmış ama 20 santim sağa gelseydi kalbini delebilirdi.
Şanssızlık işte. Kimse kafama nişan almıyor ki şöyle alnımın ortasından bir tane geçse.
Baştan söyleseydin de tedavi etmeseydik o zaman.
Çıkabilir miyim?
Tabii. Söylediğim ilaçları al. 2 gün sonra pansumana gel.
Hala hayattaysa tabii.
Kuşlara koş diyorsun koşmuyor. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum, her tarafa gidiyorum. Gülme!
Ha bana bak, bu arada ben senin şu ilaçlarını alayım, tamam mı? Görüşürüz.
Ha, burada.
Hey Memoli bekle!
Memoli, sen iyi misin? Allah'ım ne çok soruyorum sana bu soruyu.
Sorma sen de.
Üzülüyoruz değil mi? Nerede bela var gidip göbeğine atlıyorsun.
Kurşun ıska geçti. Koluma geldi sadece.
Sadeceymiş.
Niye tam nişan almazlar sana? Niye ıskalarlar seni anlamıyorum. Hepimiz kurtuluruz ne güzel be!
Ben de aynı şeyi söylüyorum zaten.
Ne oldu anlatsana.
Sonra raporda okursun.
Ne oldu Memoli? Gemiyi batıramamışsınız. Yani be Memoli, senden bunu hiç beklemezdik. Ekip olarak hayal kırıklığına uğradık. Memoli bir yolcu gemisine baskın yapıyor ve gemi batmıyor. Hayret!
Yaşlanıyorsun galiba.
Ne yaşlanması be? Çakı gibiyim ben. Çakı.
Oğlum niye haber vermedin bize? Destekle girerdik içeri. Hadi seni boş ver. Ama Nuri abinin hayatıyla niye oynuyorsun? Yazık değil mi adama? Seneye emekli oluyor ne güzel.
Nuri abi büyük iş başardı. En az bir ödülü hak etti.
O işi hallederiz. Sen nereye gidiyorsun böyle?
Eve gidip yatacağım. Dün gece uyuyamadım.
Onu da duyduk, merak etme.
Ben merkeze gidiyorum. Geliyor musun Başak?
Sen git şef. Ben Memoli ile kalacağım.
Bay bay şef.
<laughs>
Niye gitmedin şefle? Ben eve gidip yatacağım.
Reçete varsa ver, ben alırım eczaneden.
Yok Cemal diyor, sağ ol. Karnım acıktı aslında. Bir şeyler yiyelim mi?
Yiyelim. Çok güzel bir yer biliyorum. Hep hayal edip dururdum bir gün gideriz diye.
Hayal mi ederdin?
Lafın gelişi canım.
Yavaş yavaş sarsmadan. Dikkat et.
Serum düşüyor.
Olay nedir?
Darp.
Ne verildi?
%5 sodyum.
Kanama var mı?
Görünürde yok.
Sarsmadan yavaş.
Memoli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.